Beni? Niye çekiyorsun?
Neden kaçtın polisten?
Kapat lan şunu. Kapat.
İşte aranan şahsı duydum. İşte olayı haberleştirmek için gittiğim sırada polis ekipleri şahsı aldılar. Şahsı araca bindirmeye götürürlerken işte sol tarafımdan gelen tanımadığım bir şahıs koluma tekme atarak kolumu zedeledi ve alınan şahıs da göğsüme tekme atarak nefesimi kesti. Birkaç saniye nefessiz kaldım. Daha sonra çekmek için gene ayağa kalktığımda hani takatım yoktu, çekemedim. Daha sonra hastaneye gidip DAP raporu aldım. Hastaneye gittiğim sırada işte DAP raporu almak için kolumda ödem oluştuğunu ve şiştiğini söyledi doktor. Daha sonra da işte göğsüme vuran şahısı da işte kaburgamı çatlattığını öğrendik filmde. Karakola giderek kendilerinden şikayetçi de bulunduk.
Tamam bakalım, bakarız. Tamam. Ayıbın sonu ayıp olur. Olga. Sen daha iyi biliyorsun.
Sana iki tane olsa.
Benim babanın burada olduğu haberi var mı? Şu yıkıp
Yalan söylüyor ya. TC MC hatırlamıyorum diyor ya.
Abi vallahi hatırlamıyorum.
Hatırlıyor mu, hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum abi, gözünü seveyim. Neyi anlatayım ben size? Gel. Ben orada... Tamam abi. Tamam abi hatırlatın. Vallahi.
Tamam bekle şurada. Tamam.
Tamam abi.
Benim adım Onur deyince seni bırakıp göndereceğiz.
Hayır abi,
Kimlik yok, TC hatırlamıyorum. TC hatırlamayan insan mı kaldı?
Vereyim.
Kimlik tespiti için şeydi ya.
Sıkmam abi. Vallahi ne sıkayım ben kendimi. Abi ne çekiyor? Ne çekiyor?
Sen nereye?